Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Keyifleriniz yerinde mi? Bugün sizlere harika bir yıldızname falı hazırlayacağım arkadaşlar ve sizlerin beğenine sunacağım. Videoyu sonuna izledikten sonra burada böyle beğen tuşuna basıp beni desteklerseniz sevinirim. Çünkü her şey enerjidir siz değerli izleyenlerim. Burada alma verme dengesini lütfen sağlayalım. Burada kolektife niyet aldığım için fallarımız bireysel değildir ve bunu da altını çizerek belirtmek istiyorum. Bakalım duru görü enerjim bu falı izleyen kişiye neler söyleyecek? Videolar zamansız zamanıdır siz değerli izleyenlerim. Hangi günden itibaren izliyorsanız o zamana aittir. Şöyle bir açalım. Şöyle bir bakalım. Burada böyle bir psikolojik olarak yorgun olduğunuzun enerjisini alıyorum. Kendinizi salmayın. O kadar çok yorgun bir psikolojidesiniz ki kendinizi salmak üzere olduğunuzu hissediyorum. Her şey fazlasıyla kafanıza takmışsınız. Kafanıza fazlasıyla taktığınız için uykuyla alakalı problemleriniz var. Kendinize çok fazla zarar veriyorsunuz. Lütfen biraz daha sakin de kalın. En önemlisi bu süreci sakin geçirmenizi, atlatmanızı rica ediyorum. Psikolojik olarak yorgunsunuz. Fazlasıyla kafanıza taktığınız için de uyku problemi de yaşıyorsunuz. Uykunuzu alamayınca da güne böyle enerjisi düşük, halsiz, bitkin bir şekilde uyanıyorsunuz. Geceleri çok fazla bunu yaşıyorsunuz. Biraz lütfen düşüncelerinizi özgür bırakın. Çünkü önünüzde güzel, temiz bir süreç başlayacak. Bir M harfi var, bir V harfi var ve özellikle burada siz değerli izleyenlerim J, L de olabilir. İsminizde, soy isminizde olabilir. Burada 3 gün, saat 3 gibi, 3 hafta gibi, ayın böyle 3'ü, 13'ü, 23'ü gibi. Bu belki uğurlu sayınız da olabilir. Çok güzel bir haberiniz var. Bunu da sizlere söylemek istiyorum. Şöyle bir durum var. Burada tüm gücünüzü gösteriyorsunuz. Tüm gücünüzle de mücadele ediyorsunuz. Ama bazen de pes etmek üzeresiniz. Haklısınız. Yani kırgınlıklarınız var. Bir türlü affedemedikleriniz var. İçinizde çözemediğiniz birçok durumlar var. Ama bu durumlar sizi fazlasıyla sarsıyor. Her şeyinizi burada elinizin tersiyle itip azıcık uzaklaşmak istiyorsunuz. Biraz böyle arafta kaldığınız, biraz sıkıntılar içerisinde boğuştuğunuzu hissediyorum. Özellikle maddi sorunlarla alakalı yaşanan sıkıntının ve burada bir buhranlığın da enerjisi var. Bu para beklediğiniz bir para. Ben burada hissediyorum siz değerli izleyenlerim.
Özellikle 18 rakamlarıyla 24 rakamına bir bak derim. Bu beklediğim para haneye gelecek. Sıkıntınız yavaş yavaş da olsa ortadan dağılacak ve bir huzura ereceksiniz. Sakinliğinizi bu dönem lütfen koruyun ve bu dönem lütfen sakince beklemeye devam edin. Belki beklemek sizi çok yoruyor olabilir, tahammül edemiyor olabilirsiniz. Bazen bunalıyorsunuz ama Rabbimin hatırına bir sabredin siz değerli izleyenlerim. Ümitsiz bir konu var. Onun önünün açılması sizlerin de böyle önünüzün düzene, düzlüğe girmesi demek siz değerli izleyenlerim. Yakın zamanda bir telefon haberi yine var. Bu telefon haberleri de güzel arkadaşlar. Size çok iyi gelecek. Bazı durumlara, bazı konulara şükretmek gerekiyor. Bir umudunuz var. Bir umudunuzla olan bir gerçekleşecek bir haber var. Bu haberle beraber de size bir göz aydınlığına gelecek bir kalabalık, temiz bir güzel kalabalık görünüyor arkadaşlar. Şu an enerjisini o kadar alıyorum ki o kadar sıkıntılar, psikolojik durumlar, ihanetler, hileler, dolandırılmalar, aldatılmalar, kandırılmalar, güvendiğiniz kişiden darbe yemiş olduğunuzun enerjisi, dost dediğinizin düşman çıkma enerjisi sizde ciddi bir sarsıntı yaratmış. Ama ben burada yine söylüyorum siz değerli izleyenlerim, sıkıntınızın yavaş yavaş dağılmasıyla bir huzura erecek olduğunuzu da müjdeleyebilirim. Sadece sakinliğinizi koruyun, beklemede kalın ve inanın beklemenin hayrını bir sonraki süreçte çok güzel bir şekilde kabul etmeye, aydınlanmaya başlayacak olduğunuzu görüyorum. Çünkü elinizi yüzünüze kapatmış, düşüncelisiniz ve farkındaysanız önünüzde böyle bir üç insan var. Bu üç insan da sizin elinize gözünüze bakıyor. Ayağa kalkın lütfen, bir pes etmeyin. Burada sizi rahatsız eden, sanki nasıl diyeyim sizi, sizi rahatsız eden, patlama sürecine getiren ve yüz çeviren bir B, I, V, R harfi net yansımış siz değerli izleyenlerim. Bu kişi yüz çevirmiş. Biraz yüzü size karşı bakmıyor. Yüzü farklı bir yere bakıyor. Yüz çevirmiş. Bu kişi ortamı yumuşatacak olduğunu görüyorum. Ben burada bir 5 enerjisi alıyorum ama zamansız zaman olduğu için yani bu kişi ortamı yumuşatacak ve ya da beşli süreçlerden gelen bir durum da olabilir. Sizi rahatsız eden, patlama durumuna getiren, o yüz çeviren verdiğim harfte ve soy isminde de olabilir. Belki bu kişinin iki ismi de olabilir ama dediğim gibi bu kişi ortamı beşli vadeler içerisinde yumuşatacak olduğunu da görüyorum. Ve bu kişi gerçekten tarif etmem gerekiyorsa Böyle bir esmer ama buğdaydan esmere yakın tenlerde ve merhametli ve cıvıl cıvıl, aslında hayat dolu bir kişi. Sadece bu kişi bir anda sizden yüzünü çevirmiş. Bu bir belki kardeş olabilir, bir arkadaş olabilir. Belki iş arkadaşınız olabilir. Çok sevdiğiniz, değer verdiğiniz, evinizin içerisinde aynı yastığa baş koyduğunuz eşiniz de olabilir. Ama dediğim gibi burada <clears throat> onun da kafa karışıklığı ve onun da kendi cephesinde sorunlarının olduğundan kaynaklı size burada sert ve bir anda yüz çevirmiş ama dediğim gibi ortamı da yumuşatacak olduğunda müjdeleyebilirim. Ama ben bir 5 rakamı gördüm burada. Burada bir haber bekleyen siz değerli izleyenlerim, burada böyle çantanızı aldığınız gibi yola çıkacaksınız. Bu haber gelecek. Bu haberin yolu açık. Burada şöyle bir baktığım zaman biraz sıkıntılarımız var. Tabii ki birikmiş borçlar da var. Ama unutulmuş bir dava da olabilir. Unutulmuş bir borç da olabilir. Unutulmuş bir ödeme de olabilir. Bir senet, belki bir farklı bir şey ama bu ayın sonuna doğru bir haber gelecek. Yani devletten bir haber gelecek ve biraz seni sanki panikletecek ama lütfen panikleme. Biraz panikleyeceksin ama sen zaten pratik zekan ile unuttuğunuz borcu, bu dava her neyse bu unuttuğunuz ödemeyi çözeceksiniz. İnşallah çözeceksiniz. Burada her zorlukla beraber bir kolaylık var siz değerli izleyenlerim. Bir erkek çocuk haberi alacaksınız. M, U harfinde, K harfinde iki aileyi bir araya getirecek bu bebek haberi. Kalabalık bir ortam var arkadaşlar. Ağzım açılmıyor. Çok büyük nazarınız var. Bu aile olabilir. Kalabalık bir ortamda bulunacaksınız. Kalabalık bir ortama dahil edileceksiniz. Orada sevmediğiniz bir kişiyle karşı karşıya mecbur olarak geleceksiniz. Bu kalabalık ortamda sizi eleştirenler olacak. Yaptığınız işleri küçümseyenler olacak. Biraz sizi sanki tahrik etmeye çalışacak olduklarında enerjisini hissediyorum. Lütfen kimseye aldırma ve şöyle bir durum var. Sanki onlar hani böyle kendi çocukları bir şeyleri yapar yapar üstünü kapatır. Kendi burnundaki hani bu kendi burnunun dibindeki çöpü görmezler. Burada sizleri eleştirirler, laf atarlar, söz söylerler. Hani derler ya aslı yattığı yerden bellidir diye. Kişi biraz üzerine fazlasıyla gelecek. Bu kişiyi biraz sana tarif etmem gerekiyorsa belki bu yenge, belki bir hala, belki bir İş arkadaşınız da olabilir, bilemiyorum ama husumet var aranızda. Bu kişi kumraldan sarıya doğru ince yüz hatları olan bir bayan. Ve bu kişi ortamda biraz sizi kırmak için, sizi bir küçük düşürmek için böyle elinden geleni yapacak aslında. Daha fazla ileriye gitmesine de siz izin vermeyeceksiniz. Ve burada arkadaşlar o kalabalık ortam hatırına biraz susacaksınız. Bu kişiyle öncesine dayanan bir husumet var. Belki çok eskiye dayanmış bir durumdur. Ama dediğim gibi burada daha fazla sizi kırmasına ve ileri gitmesine izin vermeyeceksiniz. Ve bu kişi sizinle daha öncesi de zaten çok uğraşmış. Zaten bir küslük var. Zaten bu kişinin inliğine cinliğine siz çok iyi biliyorsunuz. Ama sevmediğiniz, kalbinizin ısınmadığı bir kişiyle mecburi bir kalabalıkta bir araya gelecek olduğunuzu hissediyorum. Bir adım ileriye dahi gidememişsiniz daha öncesi. Belki büyüklerinizin hatırına ya da çevrenizin hatırına mı sustunuz? Ama şimdi bu kalabalık ortamda o konuştukça siz bir adım ileri gidemediklerinin hesabını soracaksın ama lütfen fazla seviyesine düşme. Siz değerli izleyenlerim, bugün bu kadar olsun mu? Bugün çok fazla yoruldum arkadaşlar. Bugünkü bakımım bu kadar olsun. Yorumlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın canlarım.